Hepinize merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ee, bugün yanımda ablam var arkadaşlar ve hiç çekmediğim bir video, video çekeceğim arkadaşlar. Burada malzemelerimiz var ve ablamla slime yapacağız. Evet abla, ilk olarak neyden başlayacağız?
Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Gene ben kardeşimin videosuna konuk oldum. Öncelikle istersen jellerimizi dökmekle başlayalım.
Tamam, ben o zaman hemen bir pembeyi alıyorum.
Evet, göster istersen kameraya da.
Şöyle.
Ben de şöyle bir yeşil alıyorum. Şöyle.
Evet, şimdi açalım da ben bunu nasıl açacağım?
Evet. Ben açtım şöyle. Gel sana yardım edeyim istersen.
Heh, açtım açtım.
Hı. Hepsini dökeceğiz.
Evet.
Ben şöyle direkt açıp da dökmek istiyorum.
Ben böyle dökeceğim.
<gasps> Renge bakın.
Arkadaşlar çok güzel.
Hepsini döküyoruz arkadaşlar. <laughs>
Ben çok sevdim arkadaşlar. Şimdi ben iyicene dibine döküyorum ki içindeki hepsi gitsin.
Şöyle hepsini dökelim. Arkadaşlar bu arada biz de slime'ı uzun zamandır yapmıyorduk.
Tamam. Evet.
Şöyle bir tane daha fazladan jelimiz kalmış. Onu da yarı yarıya bölelim istersen.
Evet. Tamam. Kapağı ama ince yapalım. İlk ben biraz dökeyim kendime.
Şöyle. Tamam, sen biraz dök. Şöyle çöplerimizi de kenara koyabiliriz.
Evet, bana bu kadar yeterli.
Evet, ben de şöyle kendime biraz sana da şöyle dökelim ki eşit olsun.
Evet. Şimdi bitti. Daha rahat oldu bitince.
Bu slime'da arkadaşlar jeller çok önemli.
Evet arkadaşlar.
Jeller olmadan maalesef olmuyor.
Şimdi bir karıştıralım bence.
Ben karıştırmakla devam etmeyeceğim. Ben boyayla devam etmek istiyorum.
Tamam. Şimdi ben beyaz boya istiyorum.
Tamam. Ay rengi nasıl olacak acaba?
Arkadaşlar şöyle. Ben hiç bilmiyorum. Hiç denemedim rengini.
Ben de şöyle yeşil bir boya dökeceğim. Slime'ımın yeşil olmasını istiyorum.
Abla açar mısın lütfen?
Açayım. Şöyle önce bir çalkalayalım.
Arkadaşlar şöyle çok güzel ya.
Bu açılmıyor. Bunu böyle dökeceğiz.
Evet, ben biraz alayım.
Aa, bu kurum... Hayır, o kurumamış canım. Çok sıkma. Ha, öyle dök. Tamam.
Dökülüyor mu? Ha, tamam. Şimdi karıştırayım ben.
Tamam, sen karıştır ve rengine bak. Ben de o sırada yeşil boyamı dökeyim.
Arkadaşlar.
Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu. Arkadaşlar en sevdiğim renk oldu.
Ben de yeşil boyamı döküyorum.
Gerçekten hiç bilmiyorduk. Bilmiyordum.
Evet.
Arkadaşlar benimki lila oldu. Şöyle.
Ay ben koyu bir renk döktüm. Umarım kötü olmaz ya. Ben de karıştırıyorum.
Bilmiyorum. Ben açık döktüğüm içine... Oo, seninki de yeşil oldu.
Benimki zümrüt yeşili oldu.
Benimki lila oldu ve rengimden çok da memnunum. Arkadaşlar siz de böyle e, slime yapacaksanız renkleri karıştırın.
Gerçekten çok güzel oldu.
Böyle hiç denemediğiniz bir renk çıkıyor.
Evet. Şimdi boraks, ay boraks diyorum, şey tıraş köpüğüyle devam edelim arkadaşlar.
Evet.
Tıraş köpüğünü katınca rengimiz daha da açılıyor. Slime rengimiz.
Aa, benimki beyaz gibi olacak.
Çalkalıyorum şöyle.
Çünkü arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi isterim.
Önce sen katmak ister misin?
Zaten şey lila benimki, açık bir renk.
Buyur. Dur birlikte sıkalım da.
Dur bir.
Woohoo!
Aa!
Tamam yeterli. Fazlası sert olur.
Arkadaşlar.
Ben de döküyorum.
Vay canına. <laughs> Çok değişik bir şey oluyor bu.
Kabarık kabarık. Sık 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 sık.
Aa, arkadaşlar benimki beyaz oldu bildiğiniz.
Beyaz mı oldu?
Bak.
Bayağı açılmış senin rengin.
Evet, beyaza çok yakın.
Ay bismillah.
Sen, aa!
Benim fıstık yeşili olacak galiba.
Sen zümrüt yeşilinden çıkacak abla.
Şuna bakın ya.
Oo, vay canına.
Çok güzel oldu.
Arkadaşlar bakar mısınız? Benimki de gerçekten çok güzel oldu.
İyice karıştırıyoruz arkadaşlar.
Köpüğünü emmesi lazım çünkü. Arkadaşlar zaten kiminki olacak hiçbir fikrimiz yok.
Sen sim katmak istiyor musun? Şöyle pembe ve mavi simlerimiz var.
Ben pembesini katacağım.
Tamam şöyle al. Bunu da çok dikkatlice dök.
Alayım.
Şey o kapalı galiba. Yok.
Yok, kapalı değil, açık.
Açık mı?
Tamam. <laughs> Arkadaşlar çok güzel oldu.
Ben sim dökmeyeceğim arkadaşlar. Ben böyle sade olmasını istiyorum. Tamam.
Şimdi zaten benimki hafif böyle bir
Benimki de aynen öyle oldu. Şimdi şöyle burada da boraksımız var arkadaşlar. Boraksımızı da dökeceğiz. Ve slime'ımız yavaş yavaş olmaya başlayacak. Öncelikle istersen sen dök.
böyle.
Seninki sanki hazır gibi dökmeye.
Evet.
Evet. Dikkatlice. Damla damla dökerek karıştıralım.
Arkadaşlar. Şimdi biraz karıştırmamız lazım.
Ben de başlıyorum. Şöyle.
Ben de biraz daha alabilir miyim?
Tabii.
Tam tutturmadı çünkü.
Ya bunu zaten böyle şey yapa yapa. Hii, tutuyor. Şöyle.
Aa, arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benimki de tutuyor. Arkadaşlar bu arada ilk defa böyle bir <laughs> video çektik.
Arkadaşlar.
Tabii bana biraz daha lazım olacak gibi.
Bu boraksı dökerken arkadaşlar çok dikkatli olun lütfen. Çünkü zararlı yani. Tehlikeli bir şey boraks.
Evet.
Ben biraz daha böyle.
Evet abla bana lazım <laughs> benimki hala biraz.
Buyur.
Evet dökelim.
Ay benimki tutuyor. Bu son şeylerde kollarım ağrıyor benim.
Arkadaşlar benimki de tutuyor. Abla benimki neredeyse tuttu.
Evet, benimki biraz daha lazım. Sen biraz daha sık istersen.
Evet benimki hala biraz şey böyle sıvı bir kıvamı. Oha, arkadaşlar. O arkadaşlar böyle slime'a dönüşmeye başlayınca şey yapmak çok zor oluyor.
Karıştırmak bir tık zor oluyor arkadaşlar.
Şöyle.
Woohoo.
Şu tombula bakın, tombula arkadaşlar. Demin ne güzel akıyordu. Bana biraz lazım mı?
Evet, bir tık sana. Benimkinin rengini ben çok sevdim. Ama karıştırmak artık çok zorlaştı.
Arkadaşlar böyle kollarım çok yoruluyor. Böyle dinlene dinlene.
Ben artık sanırım elle yoğurmaya geçeceğim.
Benimki bir tık daha lazım.
Kaşığımı şöyle temizliyorum.
Evet ben de geçebilirim.
Ben şöyle sağ elimle yavaş yavaş.
<laughs> Çok güzel bir yapısı var arkadaşlar bunun.
Bakar mısınız ya, oluyor ama tabii ki daha elime yapışıyor yani. Bir tık daha sanki lazım.
Arkadaşlar tabii de bunu bir şişireceğiz arkadaşlar. Uzun zamandır yapmadığım için şişirmeyi
Sana bir tık daha sıkalım. Bunun olduğunu arkadaşlar elimize yapışmadığı sürece anlayabiliyoruz. Yani elimize yapışmazsa slime'ımız olmuş demektir.
benimki sanki böyle karıştırınca olacak gibi hissediyorum.
Ve şöyle tabağınızı da ya da kasenizi de temizleyecek.
Arkadaşlar benimki oldu gibi.
Benimki oldu bile. Şuna bakın.
Sanki benimki biraz fazla ama benim fazla mı Boraz?
Çok güzel oldu.
Ha?
Yok, şimdi ilk yaptığımız için daha açılmadı slime'ımız. Bu şekilde yapa yapa.
Arkadaşlar gerçekten yapmak Allah.
Şöyle bakın, tabağını da temizliyor slime'ım. Böyle alıyoruz. Çok güzel. Seninki sana biraz daha lazım. Koy biraz için.
Yok lazım değil, çok olur.
Lazım, yapışıyor.
Bak.
Bir tık daha sık. Heh. İyice karıştır şimdi.
Şöyle benimki gerçekten rengi de dokusu da çok güzel oldu.
Arkadaşlar benimki de ama benimki çok borakslı oldu.
Hmm.
Abla bak açılmıyor.
Daha yeni yaptım. <laughs> Daha yeni yaptığımız için o. Yani umarım sonradan yumuşar.
Seninki sert mi?
Yo değil.
Benimki için dedin değil mi? Ha?
Yok hayır, kendiminki için dedim. Benimki bitti. Sen de bitir istersen artık kapanışı yapabiliriz. Sonraki videolarda arkadaşlar slime'larımızın son durum halini de gösteririz.
Evet, çünkü şu an biz biraz daha yoğurmamız lazım.
Şu an ilk yaptığımız için e, bu videoların arkadaşlar yenilerini gelmesini de istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar e, tavsiye edebilirsiniz. Siz e, tavsiye ettikçe ben bunun gibi böyle e, videolar tarzında şeyler çekeceğim arkadaşlar. Evet, görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.